Bunlar da
<laughs> Ye kız, bir şey olmaz ona.
YouTube'a çıkacak.
Ben çok korkarım ben de ya.
Hadi gidelim. Bir şey alalım.
Ay! Ay!
alamışlar hepsini.
Ben
Bak ormandaki o.
Ben de güledim.
Ya hayır. Ramazan burada dikmiş o.
Anne ben nasıl?
Dölek. Yoksa manzara niye süper.
Meyve suyu da var burada.
Al iç onu. Yavrum benim be.
Ertuğrul'un da eli değdi evinize.
Ya dedim ama sen Ramazan abini teteliyorsun.
Şuraya da böyle ahşaptan teras arkada oda olacak. Nasıl imkanlar versin.
İnşallah oğlum, Allah'ım gönlümün bir iş olmaz.
Kovaya doldursak böyle
Ne çok korktum ama. Aman
Evet. Hey. Açılsın.
Ben korkarım anne, sen değil.
Hayır hayır, elini kesen annenin. Dur.
Git git.
Git başka yerde uğraş, her yer ot.
Nereye yapalım bunları?
Şu yan tarafa. Çöpünden odun ayır.
Ne diyorsun? Korkmak çoktan şey burada ya.
Şu yan tarafta dibi.
Sen de bak. Annemler orada tahtalar alıyor ya, sen de onlardan birkaç tane al.
Şu lazım.
Ama şu adam yüzünden mi?
Şu arkalarda taşı neymiş? Çek Yusuf.
Adam değil abim abim.
He.
Yürü kafan kırarım bak.
Yakalayabilirsen de gel hadi hadi. Anne ben bana.
Ver Yusuf bana bak.
Ya bir sürü Ertuğrul ya. La git oğlum, düşeceksin düşeceksin. Ertuğrul bak öyle dağıtma etrafı, ne yapıyor?
Ayağımı temizleyeceğim şimdi. Ne yaptığımı duyuyor musun?
Ee, bak. Orada çalışıyor.
Neresi? Şöyle işte odunu oraya serpiyor.
Yardım etmeyecek mi bana? Sen şu sopayı bana bir verelim.
Yakalım mı?
Dursun teyze, orayı da ayrı yakar. Mangal yakacağımızda içine atıveririz, hızlı yanar.
Evet.
Gezmiş daha.
Şöyle alalım.
Neye?
Aşağı bak.
Kişinin bilmezse oğlum.
Hmm.
Evet.
Ne? Gel.
Bulmadan koruyun.
Becerirsen hep senin yapıyor şurada.
Sana bir iş bulmak lazım.
Bana da.
Merdivene yapayım ben.
Hadi bisküvini ban çaya, abim bir çeksin seni öyle. Ne, hiç eksik etmezdi.
Ben de diye
Böyle ayrılmış kedi bildiğin. Diğeri çıkmış ortaya.
Veterinere götürdüler, acil ambulans geldi de ta büyük hastaneye götürmüşler, oradan da ölmüş.
Ölmüş.
Haber geldi üç gün sonra. Komşu ağladı, kocaman adam.
Yani tabii o da can ya.
Bir güzeldi ama bir parlak tüyü vardı, böyle gri beyazdı. Çok güzeldi. Bizim dükkana doğduydu yavru. Beş taneymiş de köpekler hep telef etti. Toprakta deşer.
Yorulurlar işte hep ya, uğraşsınlar.
He, bize oturmak gelmez kızım.
Üstüme çalıyor dedi, anlamadım.
Bak anneye vurma da.
Sence ben ne bulmak mı?
Ağaçlarımız vardı, onların altını böyle kazar.
Oradayız şimdi.
Ben şey...
Hayır, burayı bileyim ben.
Ha, doğum yeri mi?
Ha.
Ben Niğdeliyiz biz.
Ha, benim de dururlardı. Niğde'de bir oğlanmış ha. Şey.
Doğrudur.
İyi.
Biz de Niğde'den işte de yıllardır buradayım ben, gurbette çalışırız.
Ama gurbet olup da nerede karnın doyarsa torra gurbet bu.
Öyle teyze.
Aynen öyle.
Evet, karnın nerede doyduysa torda.
Memleketin orası.
Daha o geçtiğiniz yerin adamı Karadenizliydi.
Evet.
Buraya yaptırdı ev.
Ha.
Aşağıdan bir ev aldı, kendi göçüverdi, vardı etti, kaldı böyle.
Şurada ablam var.
Aradım ben hastanedeyiz diye.
Ablam var.
İyilik her zaman karşılıklı canım. Sen iyi olursan herkes, iyilik karşılıklı yani.
Tabii tabii.
Tabii, herkes karşılıklı.
Kötülükten bir şey çıkmaz. Şu yalan dünyada.
Adam var ya kötülüğü kendine yapar.
Tabii ki.
Başkasına değil.
Ha?
Hep burada kalalım bir hafta.
Burada kalın. Devamlı burada.
Ha.
Bu kadar çok kedi varmış.
Bir şey yapmaz.
Amca ne, ne yer ne içer orada kendi yapar.
Zaman. Oy.
O kendi yapar.
Yavru kedi bizim oradaki kediye benzemiyor mu Ertuğrul?
Yemek yapmasını bilir o.